Ah benim başıma gelenler.
Aman kardeşim neler geldi başına ya.
Sevgilimden ayrıldım, buralara geldim, kız beni terk etti, vay aman vay aman vay aman.
Ya değmez, üzülme, sen daha iyilerine layıksın. Adam bayağı üzülmüş ama takma kafana.
Nasıl takmayayım abi, nasıl takmayayım?
Konuşurken uzun hava söylüyor, o kadar üzülmüş. Yapacak bir şey yok kardeşim. Hayat böyledir, acımasızdır. Ve bu hayata verebileceğin en iyi cevap gülmek, eğlenmektir. Onun için ne diyoruz? Hayata inat, gülmeye devam. Hadi gel halay çekelim, hadi. Hadi lan halay çekelim, moral düzelsin, hadi lan.
Abi yok vallahi, ne alayım.
Ya gel ya, gel, ne olacak ya, gel ya.
Abi olmaz ya.
Ya gel gözünü seveyim, hadi hadi bakalım hadi. Hoş geldiniz. Tek tek. Tak tak. Ne oluyor? Telefon çalıyor. Halaydayken telefon mu çalar? Kız şunu az kardeşim. Anda Cabbar arıyor. Cabbar ne etti?
Merhaba, iyi günler.
Ne gün ne bir saniye bir saniye. Efendim?
İyi günler, nasılsınız?
Sen kimsin ya? Cabbar'ın telefon değil mi bu?
Cabbar Bey'in telefonu.
Cabbar Bey mi? Bizim Cabbar o. Gittin mi Cabbar? O değil mi o?
Ben madenin yeni müdürüyüm.
Aa merhaba merhaba. Bu ne böyle bayağı bir elit müdür arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız? Hay kurduğum cümleyi
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Tır yüklendi de alıp getirir misiniz?
Tabii ki getirin müdürüm. Aa, hangisi tır?
Tırımızın markası Volvo kaptanım.
Ay seni kaptanım diyen dinleyeyim. Tamam ben onu bulup getiriyorum. Hadi sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yolculuklar dilerim.
Ulan hayatımda biri bana ilk defa iyi yolculuklar diledi. Video halay çekerek başladık. Elit bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Volvo dedi şu mu lan acaba? Vay vay vay, harbiden de bu. Ama sen nesin böyle ya? Şunun güzelliğine bak. Tabii prestijli adamın tır da prestijli oluyor. Biz de telefonu öküz gibi açtık. Ne bileyim ben Cabbar arıyor sandım. Cabbar olsaydı biliyoruz yani. Abi bunu gettim mi? Ha, geliyor be. Ne kadar kibar kaptanım falan diyor. 600 beygir hem de sen var ya Türkiye'ye gelme. No come Türkiye ananı s**ersen. Şöyle bir binelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ilk defa içi parfüm kokan bir tıra biniyorum. Bol bol koklayın arkadaşlar. Kaliteli parfümler kokuyor. Şöyle kontağımızı açalım. Vites boşluğu. Haydi bismillah. Yesinler seni ya. Sen ne kadar güzelsin. Bire verelim arkadaşlar. İmdatımızı da salalım. Gerçi bu imdatçık bak ne kadar tatlı bak. Bak şuna bak bak. Pıtıs pıtıs bak bak şuna bak. Şuna bak amına koyacağım. Neyse kırmaya da gerek yok. Yola çıkalım. Madene tırımızı götürelim. Tabii madenin müdürü yeni geldiği için bayağı elit arkadaşlar. Bakalım bir iki gün sonra inşallah o daha kafayı yemez. Şu an böyle gayet saygılı davranıyor. Benim de bir kalktı, prestijim arttı, kaptanım falan diyor lan, ne kadar güzel lan. Ne çalıyor şöyle bir açalım sesi. Abi seviyeli tır kardeşim, yabancı falan takılıyoruz yani. Tır sürme konusunda profesyonel hizmetler veriyoruz. Ay derler adama ama cidden öyle bir tır. Tabii bunda böyle bir naif sürmek lazım yani tırın kalbi falan kırılmasın. Bak bunda şöyle vites atacaksın. Gerçi biz kalbini kırmıyoruz ama umarım Kirkenes yolunda bunu anası öyle. Ay çok güzel. Aman ananı maden yoluna girmeden daha ağzına sıçıldı. Sen de önüme kırma lan.
Kornası da bayağı da arkadaşlar. Bizde ne zaman ne olacağı belli değil. Video halay çekerek girdik. Bu arada bu efsane giriş için bir videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne yapalım, adam dertliymiş, az moralini düzelteyim dedim. Ki bizim işimiz bu. Moraliniz mi bozuk? Sınavlar kötü mü gidiyor? İşten geldiniz ve çok mu yorgunsunuz? Sevgilinizden mi ayrıldınız? Bize namına tabii ki böyle demiyoruz. Elimizden geldiğince eğlenmeye ve eğlendirmeye çalışıyoruz. Böyle her videoya değişik değişik girişler, değişik değişik espriydi, şakaydı. Maksat şu bok gibi giden dünyada biraz da olsa 10 dakikada olsa gülümseyebilelim. Bunu da hep birlikte başardığımızı düşünüyorum. Diğer kanallardan da en büyük farkımız bu. Onlar gider bir saat hiç konuşmadan sadece tır sürerler. Traktöre selamlar. Biz ise sadece 10 dakikada izleyicinin vaktini almadan onun gününü renklendiririz. Onun gününün güzel geçmesini sağlarız. Bu da aradaki fark olsun. Şöyle tırcığım izninle vites atacağım. Ay ne kadar güzel lan bu. Ay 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 şuna bak. Yani maden bu tırı hak etmiyor arkadaşlar. Ama iyi oldu ya. Sağlam da Volvo ile gidiyoruz. Ara sıra böyle gaza gelip vitesi atıyorum ama şöyle atmak lazım. Önde de hafriyatçı var. Yapıştır kardeşim, yapıştır. Aman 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 aman. Bu arada bizim yükümüz ne, ona bir bakalım. Çiçek götürüyoruz arkadaşlar. Ne kadar tatlı bir yolculuk. Madene herhalde çiçek ekecek yeni müdür. Öndeki hafriyatçı güzel gidiyor. Biz de onun arkasından yapıştırdık. Aa lan kim arıyor lan? Cabbar arıyor. Gene Cabbar'ın telefondan arıyor olabilir. Efendim?
Abi ne efendim abi, top musun abi? Alo diyeceksin.
Cabbar sen miydin? Az önce müdür aradı senin telefondan.
Ya abi böyle yeni müdür getirmişler, top gibi bir şeydir koyayım he, nasılsın falan diyor ya.
Sen nereden gidiyorsun koyayım? Adam denizden gidiyor.
Abi kimin koyuyorsun sen abi?
Senin değil Cabbar, yolda birine sövüyorum.
He sinir etmeyesen ben abi, getiriyor mu abi?
Getiriyorum Cabbar Bey.
Abi bu gay mi abi?
Ya Cabbar getiriyorum, kapat sana bey diyen adama sokayım zaten. Hep müdür yüzünden alışkanlık oldu.
Ya abi hadi Allah nasıl abi, görüşürüz abi, sağ ol abi.
İşte aradaki fark yani, ne diyeyim. Umarım müdür de bir iki gün sonra Cabbar gibi olmaz. Sen ne yapıyorsun? Döndü gene gidiyor. Ya şu tırla bile trafik bekliyorum. Sen neyi çözmeye çalışıyorsun? Oradan mı çıkacaksın? Ne yapıyorsan yap gerçi, bana ne? Bura niye tıkandı? Arkadaş dönebiliyor mu? Dönüyor. Lan prestijli tırla yaptığımız harekete bak. Biz de şöyle dönüp yapışalım arkadaşlar. Ne çalıyor şu an ya? Aynen güzel böyle moral verici şeyler çalıyor. Seni ben sollayabilir miyim acaba ya? Seni beklersek biz boku yeriz. Şu arkadaş da yol verdi sağ olsun. Önümü de görmüyorum ki tren yüzünden. Sollar mıyım lan acaba? Karşıyı daha rahat görebileceğim bir pozisyon olsa güzel olacak. Bu da sağdan gitmiyor. Hocam az sağdan gitti, bana bir yol ver ya. Bak bilerek ortalıyor, bilerek. Piçe bak. Ya ben böyle büyükle gitsem mesela, şu an sağdaydım ve geçmek isteyene yol veriyordum ama bu bak vermiyor bak. Bak bak bak. Yolu sok. Şerefsiz, yemin ediyorum şerefsiz ya bak. Senin ananı senin.
Allah belanı versin. Bak arkadan biri geliyor. Burada büyük kavga çıkacak. Heh, solla lan şunu. Helal olsun. Arkadaş bastı gidiyor. De ben o kadar gidemedim. Tırımıza ayıp olur. O tır da bayağı gerçekçiymiş. Büyük ihtimal bizden bir arkadaş. Aslan aslan. Yol mu veriyorsun? Ne yapıyorsun? Ay senin trenini ya. Şu tırla bile bana küfür ettiriyor. Müzik bile bak yine acıyor sol yanım diyor. Sol yanım acıyor. Çık artık. Senin Allah belanı versin senin. Senin Allah cezanı versin senin. Dağdan bayırdan sollattı bana kendini ya. Ana la neymişsin la? Azıcık çekil yol ver işte. Yolu baban mı yaptırdı? Babanın şarapçı anana sıçayım. Tır prestijli böyle elit elit gidelim dedik. Yine Allah belasını verdi. Aç lan müziği. Bu yolda elit mi onlara koyayım? Bu yolda elit oluyor. Cabbar bana top diyor. Ne alakası var? Ananı. Amına. Aa, gene biri arıyorlar. Bu sefer müdür arıyor arkadaşlar. Elit müdür arıyor. Efendim müdür bey.
Yükü getiriyorsunuz mu yükü?
Getiriyorum müdür bey.
He getirin. S**tin madeninize yükünüzde.
Adam ne ara bozuldu. Sen sollayacaksan geç. Vallahi güzelce solladı geçiyor. Getiriyorum ben müdür bey.
Lan çabuk getir sokarım madeninize.
Adam 5 dakikada bozuldu ya lan. İlk geldiğinde ne güzel elitti bu herif. Yolculuğumuz da çok güzel ha vallahi. Biz milleti solluyoruz. Millet bizi solluyor. Yol açık. Gerçi ben milleti zar zor solluyorum. Anca yol veriyorlar. Millet beni sollarken rahat solluyor. Çünkü ben birinin beni sollamasına keyif alıyorum. Biri beni sollayınca aa beni solladı yapmıyorum gerizekalı gibi. Hızlıysa sollasın abi, ne zararı var ya. Bazı pezevenkler de önüne kırıyor sollayanın. Bak ne güzel geçiyor. Aslan parçası be. Gerçekçi oluyor böyle yani. Keşke herkes böyle oynasa. Solda birini görünce yol ver. Ölmezsin ki yani. Geçeyim mi? Geçmeyeyim, ön taraf sıkıntı. Tabi sollarken adamı zora da düşürmemek lazım. Ananı avradını. Adam hendeye düştü. Selam olsun. Ne oldu burada? Niye durduk? Hocam ne gördün de durdun ha? Manyak boş yolda bir de yol verdi herhalde. Arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Hem video halay çekerek girdik hem yol açık. Böyle millet birbirini tatlı tatlı solluya solluya gidiyor. Hem prestijli turumuz var. Daha ne olsun? Açayım daha ne olsun. Şimdi aç yazarlar. Yok şakaydı şaka. Bizim halay müziği çıktı gene.
Takipçileriyle halay çeken başka kanal var mı ya? Bura niye durdu? Nazar mı değdi gene? Ay ben bu şom ağzımı bir de diyorum ya yol açık ne güzel gidiyoruz diye. Madene girişin Allah belasını vermiş. Ta buradan trafik tıkanmış. Yavaş yavaş salıyoruz öne doğru ama bu yol nah açılır. Gitsek ne ha, yine durduk. Durmadık, gidiyoruz. Ne desem tersi çıkıyor amına.
2,000 years later.
Arkadaşlar yol birazcık ilerledi Allah'ın izniyle.
Of vallahi yaşlandım. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. En azından şuraya kadar falan gelebilsek yükü deniz yoluyla götürmeye çalışacağım arkadaşlar. Farklı ulaşım kaynakları deneyeceğim. Şu trafiğin haline bak. Tam madenin girişine kadar trafik var. Hala da devam ediyor. Ta buradan tıkalı. İki tane gerizekalı burada çözemiyor. Bak bu tren götürüyor. Bu da ne götürüyor? Bu ne denizaltı mı? Bu ne amına? O kadar tatlı tatlı geldik. Sonuna gene yara. Ama siz neyi bekliyorsunuz? Arkanda mesafe de var. Geri gel de açsana yolu ya. Ay boşu boşuna tıkıyor şu anda. Bak adminden hep pezevenk nerede? Anca zaten bizi banlar solladık diye amına. Aa, adam bilerek yolu kapatıyor. Buna ban yok. Geri gitsene. Hay seni tıraş eden berberi. Bu ne ya? Ta bu kadar adam biz ta neredeyiz? Bak git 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 bitmiyor bak. Gidiyorsun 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 gidiyorsun. Ta biz buradayız. Bu kadar adam oradaki gerizekalı geri almadığı için bekliyor. Bak şu hale bak. Biz de şöyle öne alalım. Adadan ayrılanlar oldu. O da ne yapıyor? Nereye gideceksin sollayıp? Nereye gideceksin? Bak hele bak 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 hele bak tutunamıyor bak. O zaten tutunamayan.
3 days later.
O mal hala orada duruyor mu? Durmaz olur mu? Hala duruyor. Bak millet de sağdan geçmeye çalışıyor. Bu yük ne lan? Bu ne anan? Burada senin ananasını sik. Ya sen nasıl bir malsın ya? Sen nasıl bir malsın? Bu adam şu an oyundan niye atılmıyor? Milletin haline bak. Adamlar nereden geçmeye çalışıyor? Böyle bir oyun ne bekliyorsun ki ya? Adam burada keyfi tıkıyor, atılmıyor. Siz de böyle sıkıntısız birini solladınız diye ban yiyorsunuz. Ay adaletin senin gibi oyunu. Ne benim hedefim artık maden değil, denize gitmek. Şuradan atlasam gider miyim acaba? Bir deneyelim arkadaşlar. Ya ah bismillah cumburlop. Allah ekber. Ananı s**tim, kara deliğe düştü. Lan burada da biri var. Hocam sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Oha burada kaç kişi var lan? Arkadaşlar gizli bölme buldum. Yola tekrar bir bakalım. Şu gerizekalı ilerledi mi? Hala ilerlemedi. Bekliyor. Ben bu adamı da böyle oyunda bu adamın oturduğu mahallenin asfaltını döken, asfalt makinesini üreten de böyle boktan bir şey işte. Yol azıcık ilerleseydi denizden ulaşacaktım ama ilerlemedi. Biz buraya saklandık arkadaşlar. Burada hep birlikte grup yapacağız. Videoyu ben burada kapatıyorum. Devamını YouTube'da yayınlayamayabiliriz bak. C E C E Cookie. Böyle de kafayı yedik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.